Evet. YouTube'a kaydı başlattım. Şey gibi de oldu. CS hattının incelemesi gibi de bir şey de oldu aslında. Dağılmaları çok fazlaymış ya Yuşa. Vallahi çok fazlaymış baba ya. Vay vay vay. Ah. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi Metler 430 var. Centurion Action var. Ve Behçet AP var. Sağdan gidelim. Sağdan gidelim. Sağdan gidelim. Sağdan gidelim. <laughs> Ya öyle ya da böyle bir şekil kasılır da. Şey çok fazlaymış ya. Bu dağılması falan çok fazlaymış abi ya. Aşırı yani. IS-7 topu gibi bir şey varmış adamda. Nereden geliyor bunlar? Babuş orayı bir daha açabiliyor musun? Bir daha açabiliyor musun orayı? Hop ben geldim. Öldüm. Çık. Bisonte. Gel hele bir şey konuşacağım. Kasılır kasılmaz değil. Kasılır da. Biraz zorlayacak. Şeyleri falan da normal standart hani ikinci, üçüncü topları açmadığımızı düşünürsek farzı misal biraz zorlayacak mali açıdan. Biraz gold mermi falan atmak gerekecek gibi. Gerçi bu da öyle yani. Şu an normal mermisi bunun çok etkisiz. Şimdi bak. Bir dakika. Sen nereden deldin? Ben de oradan atayım.
Yanar manar da babacım, bunu tamir edelim. Hani biz de gold sıkıyoruz da. Adam çattır çutur deliyor. Attın mı? Ay eğil. Eğil eğil. Eğil lan eğil eğil. <laughs> Bunun eğilme mekanizması mı bozuldu acaba ya? Çok geç eğiliyor. <laughs> Siz neredesiniz? Bakayım bir sizin konumunuza. Evet. Send you an action. Yemezler. Hop. Go to garage. Kanon panzer. Koş. Aslanım benim. Koç koç. Allah davul etsin sen inşallah artık. Döverim seni çocuk. Hı hı. Ay bunlar bizimkiler kesmişler, parçalamışlar burayı. Şu taraftan gitmek daha mantıklı. Burada daha yakın. <laughs> Aslında 60 TP istiyordum da. 60 TP hoşuma gidiyordu. Şimdi burada kale maçlarında falan da şey çok oluyor. CS ihtiyacı. En iyisi CS'ye gideyim. Bir de şu anda herhangi bir nerf falan yemedi. Özellikleri falan böyle gayet iyi yani. Bu aralarda kasıp oynamak lazım o tankla. Ne oluyor ya? Cap'ten alın bari baba, adamlar maçı çevirecek. Şu an bizim 1, 2, 3, 4, 5, 6 tank atıl. 6 tank ben de dahil şu anda oyuna hiçbir katkımız yok. Orası da öyle doğru da bazen lazım oluyor bazı haritalarda. Şimdi FV şurada bekliyormuş. Ben çıkar çıkmaz çat diye ağzımın üstüne. Harbi harbi bekliyormuş ya lan herif burada. <laughs> Şu ağzımı açtım gene. Vur Tiger'ı. Vur Tiger'ı.
Sık. Seni alırım ben sen yükleyene kadar. Uy. Tüylerim diken diken oldu. Ay bu da ben de açıldım. Vallahi attı. Oy STRV var. Oy STRV var. Nerede o ya? Kaç vurdu? 341 vurdu. Şöyle eşek. Yavaş yavaş kasarız işte ya. Ufak ufak. Oğlum niye? Altından geçiyor mermi ya. Öldür la beni. Ben öldür. Ben öldür dedim sana. İlk. Çektim el frenini. Shift'in de bir süre sonra sıkıyor ya. Öyle deme. Hemen ilerlemeye giriyoruz. Çifteyn olan çifteynini alsın dediler. <laughs> Bir yerden sonra sıkıyor harbi harbi. EBR zaten oynayamıyorum. Yani light tank oynayamıyorum. Light tank kabiliyetim biraz zayıf. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Hayırdır? Neymiş o? Peki. Şükür. Feraye Kışoğlu. Sürücü. Ada bak. Ne varmış abi burada? Konforlu yolculuk, tamir. Arazi sürücüsü de olabilir. Acil fren de olur. Acil fren. Gerçi arazi sürücüsünü verelim. Bu tamamlandığında şey verelim. Nedir onun adı? Yetki verebilir misiniz TS'de? Olabilir tabii ki. Kimsin sen karşım? Hemen yetki verelim sana. Heh, al sana yetki. UDS'nin 10 tier'inin özel kamuflajı var. Bende. Onun için <laughs> ben de buraya kasmak istiyorum. Lakin STB 1 var bende. Seni bekliyorum abi. 10 tier'ini oynarken bir gözlem yapacağım. He. <laughs> Tamam. Ya sen oyna. Sana bir şey olmazsa ben dalayım mı diyorsun? <laughs> Olur. <laughs> Olur.
Mantıklı. Güzel. Şey olarak şöyle bakalım bak 10 seviyesinin top delişine falan. 254'e 310 dağılım 0.35. Yani bir noktada kabul edilebilir. Tek eksi yönü ne biliyor musun? Reload süresi normal medium'lardan biraz fazla gibi. Yani reload süresi biraz fazla. Olur olur. Kasarız. Ne kaldı? 162. Birazını oraya bastık. 162. 160 olsa 38.000 36.000 falan deneyim kalmış. Kasalım. Gerçi para yok. Bunu satsak yetişir mi? Ya yetişmezse 8 seviye bir tank var. Satarım onu. Mesele değil. Şey geliyordu ön cephe falan. Ön cephede güzel para kasıyorduk. Şimdi ön cephe de yok. Oh, foşlar kaynıyor. Her yerde foş 155'ler var. O zaman ben bir cuara yakayım. <laughs> Her yerde foş 155 kaynıyor maşallah. Ben şu gold mermi sayısını da biraz arttırayım. Bunun normal mermisinin delişi iyi olsa, istikrarlı bir mermisi olsa bu tankın var ya, çok eğlenceli bir tank olur. Biraz da böyle her maçta zarar ettiriyor. 20 bin, 30 bin. Genel itibariyle fena değil, güzel. Ben STRV'yi de seviyorum. STRV de seri yüklüyor. Yani attım mı deliyor. Delişi falan çok iyi. Bunun topu ondan şöyle bir tık geride. STRV çok çok daha etkili. Hatta bayağı aşırı etkili yani. Top özelliklerine baktığımız zaman. Baba ben bunu vuramıyorum. Bu gezip durmasın burada. Benim onu vurabilmem için bir bilgisayar daha koymam lazım buraya. Yayını ondan verip oyunu bundan oynamam lazım. Uy.
User disconnected from your channel.
Şeyde öyle değildir tahmin ediyorum. 10 seviyesinde ben biraz daha o konunun etkili olacağını düşünüyorum açıkçası. Biraz daha iyidir diye düşünüyorum.
F ve 10 açsam mı acaba? Şimdi bak ben şuraya geçerim, o herif açılır ha, iyi mi? O EBR kaçtı herhalde oradan. L4 E1 daha kendini orta tanklıktan çıkartamamış. Tamam, bu oyun da sıkıntılı. Bu oyunda loss belli. Açar. Gitmeye gerek yok. Bizim T30 da gitmiş oraya. Aslında var ya bak, şu tarafa geçsem de olur ha. Karşıya da geçsem olur. Oyda. Vuramıyorum abi bu adamları ben. Tamam, o adam geçirtmeyecek bizi oraya. Anlaşıldı. Ya Allah bismillah. Şöyle girersem. Şöyle girersem. Şuradan girersem. Açılmam. T30 baba yağdırıyor. Evet. Uy, artı 3'üne bir vurdu. Artı 3'üne bir vurdu. Baksana abi ya. İnsanı çok sinir eden bir topu var. Bak. Bak. Hasar adamdan ne kadar sonra çıkıyor. Oyun da bozuk. <laughs> Hep böyle şikayet ediyormuş gibi oluyor ama <laughs> öyle yani. Yok abi, adam mermiden hızlı gidiyor. Kendi spotumuzu kendimiz yapıp vuralım o zaman. Kardeşim hayırlı geceler. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin.
Bu buradan tırmanacak. Oy oy oy. Aha da açıldık. Yine müthiş bir kasma var. Aşırı derecede bir kasma var. <laughs> Yine bayağı bir kasma var. Bakalım. Evet.
Bu maçta kayıp. Atalım bir maç daha. Ondan sonra yavaş yavaş sonlandıralım olmazsa. Oyunun çok tadı yok bugün. Çok ping var abi ya. Aşırı ping var ya. Oh. Tank da tertemiz oldu.
Çok fazla abi ya. Çok fazla ping var. Of. Adamı yediler.
User joined your channel.
Avcılar açılmadı değil mi? Avcılar açılmadı. Avcılar muhtemelen arkada yatıyor. Lorien gidiyor. Bakmakla fayda var. Oo. Adamı kör aldı. Ben açılmadım ki ama. Abi ben açılmıyorum ki. Ha şey spot yedi. Bana atıyorlar. Şey, bana denk geliyor pardon. Çok ping var ya.
Yerin güzel Kaner bu. Hiç kıpırdama. <laughs> Hadi sizin için yaparım böyle bir şeyi. He artık he. O kadar adamı bırakmış bana atıyor ya. Ulan adam bizi açtı. Hasar da vuramadık adama. Hasar da vuraydık iyiydi. Bak. Allah'ını seversen. Ruh.
Açtı. Al. <laughs> Ay. Güzel. Evet, YouTube için kaydı sonlandırayım arkadaşlar.